Annen kaç yaşında mesela? Benim annem, annem şu an elli yedi yaşında. Kafada gitmiş midir? <laughs> Şimdi annem videoları izlemeyecektir herhalde diye düşünüyorum. Bizim görev süremiz on iki yıl. Bir daha da gelemeyeceğimizi biliyoruz. Yani güzel kullanın lütfen. Bir daha gelmeyeceksiniz. Bağımsız ve tarafsız olmalıydı ve buna hiçbir şekilde gölge düşmemeliydi. Ya hocam dedi ya zaten kırk beşte geliyorlar minimum on iki. Yani ya ölsün gitsin ya da artık devlete doysun gitsin, sıra bize gelsin falan dedi. Korkmayın, sadece sindire sindire gitsin. Sonrasında dediğim gibi en otomatiğe bağlayan ünite bu olacak. Haberiniz olsun. Evet gençler, şimdi yüksek mahkemelerden Anayasa Mahkemesi, <laughs> yüksek mahkemelerden Anayasa Mahkemesi ile devam ediyoruz. Anayasa Mahkemesi nasıl bir mahkeme, ne iş yapıyor? Bu arada tabii ki bunların hepsi biliyorsunuz ki Ankara'da. Aslında başkent olmasının verdiği bir şeyle idare hukukunda daha iyi görürsünüz ama bunu genel olarak bu yüksek mahkemelerin hepsinin merkezde olması, merkez olarak da başkent seçildiği için başkentte olması gibi bir durum var. Ankara dışında bir yerde tabii ki bunlarla karşılaşamaz. Şubeleri falan da yok yani, tek bir yer var, hepsi de Ankara'da. Şimdi Anayasa Mahkemesi nasıl bir yer? Kaç üyesi var? Kimler seçiyor? Ne iş yapıyor kısmıyla alakalı duracağız. Anayasa Mahkemesi, anayasa metninde anlatılan, en çok anlatılan mahkeme gençler. Diğerleri birazcık daha kolay işimiz. Mesela Yargıtay ve Danıştay'la alakalı veya Uyuşmazlık Mahkemesi ile alakalı iki üç cümle söyleyip kapatıyoruz. Çünkü onun kendine ait bir kanunu var. Mesela Danıştay kanunu var. Ne bileyim işte Yargıtay'ın kanunu var. Anayasa Mahkemesi'nde kuruluş kanunu var. Fakat anayasada ne kadar yazıyorsa ders itibariyle o kadarla sorumlu olduğunuz için çok rahat olun burada. Ama Anayasa Mahkemesi çok iyi bilmemiz lazım. Anayasa Mahkemesi birazcık yargıda beni oyalar. Anayasa Mahkemesi bittikten sonra geriye kalanları toparlamak çok daha uzun, çok daha kısa sürüyor pardon. Yani bunun kadar uzun sürmeyecek. İşte başlayalım bir Anayasa Mahkemesi ile. İlk çıkmış sorum. Anayasa Mahkemesi gençler ilk kez bin dokuz yüz altmış bir Anayasasıyla kurulmuştur. O yüzden bir dikkat ediyorum buna. Ne zaman kurulmuştur diye sormuşlardı. bin dokuz yüz altmış birden beri varlığını devam ettiriyor. Şu an yüksek mahkemeler içerisinde bir sıralama yoktur. Yani Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Yargıtay ve Uyuşmazlık Mahkemesi bir sıralama değil aslında. Yani iki de illa Danıştay olmak zorunda değil. İsterseniz iki Uyuşmazlık Mahkemesi'ni yazın. Ama şöyle genel bir yargı var. Bir Anayasa Mahkemesi'ni önce yazarız. Yani Anayasa Mahkemesi ve diğerleri gibi bir ayrım var gerçekten arada. O yüzden Anayasa Mahkemesi de anayasa da biraz altını çizdiği için sıralama değil ama dediğim gibi mesela Anayasa Mahkemesi ve diğerleri dediğinde şöyle bir şey çıkartın o yüzden. Mesela şöyle bir bilgi kullanır soruda veya şıkta. Mesela Anayasa Mahkemesi ile herhangi bir mahkeme hükümleri uyuşmazlık gösterirse hangisini referans alacağım? Şimdi Anayasa Mahkemesi ve diğerleri diye bir ayrım varsa tabii ki Anayasa Mahkemesi ile herhangi bir mahkeme arasında kalırsa tabii ki Anayasa Mahkemesi'nin kararını referans alman veya esas alman gerekiyor. Şimdi öyle bir mahkemeden bahsediyoruz, tamam mıdır? Gözünüzde büyütün birazcık. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin şu an gençler on beş üyesi var.
Ve bu on beş üyenin on ikisini Cumhurbaşkanı seçerken üçünü Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiyor. Meclis bu üçün ikisini Sayıştay Genel Kurulunca, birini ise serbest avukatlardan seçiyor. Ya da barodan diyebilir. Duyarsanız da şaşırmayın o yüzden. Cumhurbaşkanının bu on iki kişisi, ben yine kadrajdan çıkıyorsam çok problem değil, haberiniz olsun. on iki kişinin üçünü gençler Yargıtay Genel Kurulunca, ikisini Danıştay Genel Kurulunca, üçünü en az ikisi hukukçu olmak üzere doçent veya profesör unvanını almış öğretim elemanlarından, dördünü ise birinci sınıf hakim ve savcılardan, serbest avukatlardan, üst kademe veya üst düzey yöneticilerden veya Anayasa Mahkemesi'nde en az beş yıl raportörlük yapmış raportörlerden seçer. Raportör o işi yapan manasında, nasıl anket yapana anketör, organizatör diyorsunuz ya, Fransızcaymış oradaki tör tabiri, o işi yapan manasında. Raportör de işte rapor tutan adam aslında. Türk Dil Kurumu diyor ki raportör Türkçe değil, onun yerine yazanakçı diyeceksiniz diyor. Tabii ki demiyoruz. Çünkü mesleki jargon yazanakçıyı kaldırmaz. Yazanakçıdan aslında, yani raportör değil yazanakçı dediği T D K'nın böyle bir durumda aslında dolaylı olarak ne iş yaptığını da çıkartabilirsiniz. En absürt gelecek olan bu. Bu arada şöyle bir şey var. Buradan vatandaşlık öğrencisi olarak sorumlu muyuz? Aslında şu alttakilerden çok da sorumlu değilsiniz. Yani genel kültür, genel yeteneğe çok gelme ihtimali olmaz. Alancıların teker teker her şeyi bilmesi lazım. Mesela meclisin şu Sayıştay'dan seçtiğinin oranını dahi bilmesi lazım. Ya da hakimlik, kaymakamlığa giriyorsanız ona göre anlatıyoruz. E, nacizane bence şu aşağıdakiler çok gözünüzü korkutmasın. Ama bir yerden sonra çok rahatlayacaksınız, merak etmeyin. Başta biraz fazla rakam görünce canınız sıkılabilir. O bir yerden sonra gerçekten otomatiğe bağlıyor. Yeter ki şu üniteye bir ön yargıyla başlamayın. En korktuğunuz ünitelerden biri fazla rakam sayı olduğu için, yani o onu seçer, o onu seçer. Yargı korkutuyor ama en kolay sorularda hep yargı ünitesinden gelmiştir. Eğer bunu bilirseniz o ön yargı birazcık yıkılır, haberiniz olsun. Şimdi o zaman başa saralım. Tekrarlarla gideriz gerekirse, problem değil. Anayasa Mahkemesi altmış birde kurulmuş ve bugün on beş üyesi var ve bu on beş üyenin gençler on ikisi Cumhurbaşkanı. Hatta şöyle yapayım, aslında daha çok bunlardan sorumlusunuz siz. Üçünü ise Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sayıştay Genel Kurulunca, yani aslında Sayıştay gönderiyor. Sayıştay Genel Kurulunca'dan kastımız o. Meclis diyor ki sizden iki üye seçeceğim. Her bir boş koltuk için çarpı üç manasında. Bana aday gönderin, onların arasından iki kişiyi seçeceğim. Cumhurbaşkanı diyor ki Yargıtay'a sizden üç kişi seçecekmişim, ona göre aday gönderin, arasından seçin. Şimdi Cumhurbaşkanı da kalkıp ya da meclis altı yüz kişi kalkıp Sayıştay'a gidip herhalde iki kişi beğenmiyorlar değil mi? Onlar gönderiyor ve bakıyorlar. Cumhurbaşkanı Danıştay'dan en az ikisi hukukçu olmak üzere öğretim elemanlarından, tabii doçent veya profesör unvanını kazanmış olanlardan, hatta onu da bir şuraya bir, sadece bir duymuş olun, ne olur ne olmaz diye. Doçent veya profesör unvanını kazanmış olanlardan, birinci sınıf hakim ve savcılardan, serbest avukatlardan, üst kademe ya da üst düzey yöneticilerden veya Anayasa Mahkemesi'nde raportörlük yapmış raportörlerden seçiyor gençler. Haberiniz olsun, korkmayın. Dediğim gibi on beş on ikiye üç kısmını bilmeniz sizin için birazcık daha iyi. Ama oldu ki Ö S Y M bir gıcıklık yaptı. Kullandı raportör kelimesini ilk defa sınavda duyma mesela. Ya da atıyorum Sayıştay Genel Kurulu, Yargıtay Genel Kurulu tabirlerini ilk defa sınav esnasında soru kalıbında görmezsen ya da deneme çözerken ilk defa görmeyip bir, en azından bir aşinalık yaratmış olursa daha kolay olmuş olur. Şimdi gelelim Anayasa Mahkemesi'nin üye seçilebilme şartlarına. Bir tık yana kaydıracağım şunu. Anayasa Mahkemesi'nin üye seçilebilme şartları. İlk önce gençler kırk beş yaşınızı en az doldurmuş olmanız gerekecek. Tamam mıdır? İşte buna dikkat ediyorsunuz. Furkan, sana bir soru geliyor şimdi. Hadi bakalım hatırlıyor musun? Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne üye seçilebilmek için en az kaç yaşında olmam gerekiyormuş?
kırk beş.
kırk beş. Peki Cumhurbaşkanı olmak için kaçta hatırlıyor musun?
kırk.
Aferin. Milletvekili olmak için?
Milletvekili olmak için on sekiz hocam.
Of, helal olsun, çok iyisin. Bu arada çok iyi gerçekten. Furkan sen var ya, senin sonunda harbiden böyle vatandaşlıktan netlerle mezun edeceğiz seni de herhalde ha çocuğum?
Aynen hocam.
Vallahi öyle olacak. Tamam hadi bak, sınava girecek misin?
Gireceğim hocam ben.
Hadi bakalım, tamam, sınavdan sonra netlerini bir söyle, tamam mı? Furkan'dan ölçeceğim bakalım oluyor muymuş olmuyor muymuş. Şimdi gençler buradaki önemli olan şey şu. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne üye seçilmenin şartı kırk beş yaş ya, ilk şart. Yani en az kırk beş yaşında olacaksınız. Şimdi Cumhurbaşkanı seçilmek için de kırk ya. Şimdi sınav esnasındaki bu aslında yer değiştiriyor. Yani özellikle Anayasa Mahkemesi içerisinde yapıyorlar. Şimdi yok hocam o kadar da yapmam deme, sınav esnasında neler yapıyorsunuz? O stres e, tavana çıktığı an neler yapılıyor? Şimdi ben sadece yine eşeğimi sağlam kazığa bağlayayım, sonra istiyorsan çok emin ol. Hiç önemli değil. Şimdi biz ünitelere nasıl gittik? İlk önce yasama, sonra yürütme, sonra da yargı dedik değil mi? Milletvekili olmak için on sekiz yaş, sekizi de yazamadım. Cumhurbaşkanı olmak için kırk yaş, Anayasa Mahkemesi'ne üye olmak için kırk beş yaş. Bunun yasama, yürütme, yargıda artarak gittiği bir aklında kalsın. Eskiden bu yaşlar farklı farklıydı bu arada. Hiç girmeyeceğim ona, kafanız karışmasın, merak etmeyin. Yaşların farklı farklı olduğu zamanlarda bile bu artarak gitme ihtimali hep işimizi kurtarıyordu. Yeter ki tek derdim şu. Şu kırk ile kırk beşin yeriniz dediğim gibi sağlam bir yere bağlayayım. Gerisi çok umurumda değil aslında. O zaman geri döndüm. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne seçilecek olan on beş üyeden Cumhurbaşkanı veya meclisi seçtiğini kim olduğu önemli değil şu an. Mesela meclis Sayıştay'dan seçecekse Sayıştay üyelerinden iki kişiyi seçecek ama en az kırk beş yaşını doldurmuş olanlardan demek bu, değil mi? Ya da doçent veya profesör unvanını almış yüksek öğrenim en az ikisi de hukukçu olacak falan ama en az kırk beş yaşını doldurmuş olacak. Yani ana şart bu o yüzden. Sonra şu son dörtlü var ya gençler. Birinci sınıf hakim, savcı, serbest avukat, üst düzey yönetici ve raportör. Şimdi bunun için anayasada bir de özel şartlar düzenlenmiş. Diyor ki eğer birinci sınıf hakim savcıysanız veya serbest avukatsanız staj dahil en az yirmi yıl hakim savcılık veya serbest avukatlık yapmış olmanız lazım. Bu şu demek bu arada. Hakim savcı, birinci sınıf hakim savcı veya serbest avukatsanız yani aslında yirmi yıllık mesleki deneyim istiyorum diyor. kırk beş yaşın yanına artı. Eğer üst kademe ya da üst düzey yöneticiyseniz gençler zahmet olmazsa yüksek öğrenim mezunu olacaksın ve en az yirmi yıl kamu hizmetinde bulunmuş olacaksın. Yani kamudaki üst düzey, çünkü bu üst düzey deyince öğrenci hocam C E O mu? Şimdi özel sektörde C E O olabilir. Evet, o üst düzey bir yönetici ama şimdi e, o zaman C E O olmak, holding sahibi olmak falan böyle para sahibi olmak Anayasa Mahkemesi'ne üye olmak mı? Üye olmaya mı sebep oluyor? Hayır. Kamudaki üst düzeyler tabirini zaten anayasa yazmış. Kamudaki üst düzeylerdeki aranan şart ise en az kırk beş yaşını doldurmuş olsun. Zahmet olacak ama yüksek öğrenim mezunu olsun ve en az yirmi yıl kamu hizmeti geçmiş olsun. Kamuyu, kamuyu bilsin, yirmi yıllık deneyim istiyorum diyor. Son olarak da raportörlerden ise yazanakçılardan gençler en az beş yıl Anayasa Mahkemesi'nde raportörlük istiyor. Devlet Bahçeli gibi yapacağım. Toplayacağım. Devlet Bahçeli deyince kalemimin ters dönmesi. <laughs> Ucu gitti direkt. kırk beşi buluyorsunuz. Yani Devlet Bahçeli yapıp kırkı buluyor. elli de bekledim ben bu arada. iki bin on dokuzda da yapar diye ama yapmadı. En azından bu rakamları da bir yere bağlamış olalım. Hakim, savcı, serbest avukatsan yirmi yıl. Üst kademe yöneticiysen yirmi yıl, raportörsen beş yıl. Topla kırk beş, zaten yaşımda kırk beş olacaktı gibi bağlayabilirsiniz. Yani böyle sadece bir ekstra aklınızda kalmış olsun. Şimdi gelelim Anayasa Mahkemesi'nin şimdi üyeliğini sona ermesi diyor ama şimdi üyelerle ilgili bir iki bir şey vereyim. Ondan sonra üyeliği sona erdirelim. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin gençler üyelerine bir bak. Üyeler diyor ki on iki yıllığına seçilir ve tekrar seçilemez. Furkan bir bakar mısın bu arada? Anayasa Mahkemesi'nin kaç üyesi varmış Furkan?
on beş.
on beş üyesi. Kaçını Cumhurbaşkanı seçiyormuş? Tekrar yapıyoruz bu arada.
on ikisini.
on ikisini Cumhurbaşkanı seçiyor. Meclis üçünü seçiyor.
Üçünü.
Peki bu adamların Anayasa Mahkemesi'ne meclis veya Cumhurbaşkanı'nca seçilebilmesi için en az kaç yaşında olması lazımmış?
kırk beş hocam.
kırk beş yaşında olması lazım. Peki Anayasa Mahkemesi üyeleri kaç yılına seçilir diyor?
on iki.
Bir daha da seçilemez diyor. Bu arada yanlış yorum da olabilir. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne üye seçilen kişiler bir kere seçilebilir. Bir daha yani bir ömründe bir kere Anayasa Mahkemesi üyeliği yapabilirsin diyor ve bu da on iki yıldır diyor. Bir daha seçilemezsin. Sence niye? Bir daha seçilemeyecekler.
Yaşlılık hocam.
Ya, ya <laughs> niye ki? Ha, en az kırk beş geliyor değil mi? Aslında bu çok doğru bakış açısı.
Yani zaten kırk beş yaşında oluyor. on iki yıl sonra oldu size elli yedi yani.
Hı hı.
elli yediden sonra
Ne yapsın? Ölsün mü adam? elli yedi de şimdi çok...
kafa gitmeye başlıyordu.
Ay, yok artık. elli şimdi annen kaç yaşında mesela? Benim annem, annem şu an elli yedi yaşında. Kafada gitmiş midir? Şimdi annem videoları izlemeyecektir herhalde diye düşünüyorum.
Benim, benimki de bir elli dört elli beş var hocam.
Yani kafa gitmeye mi başlamış diyorsun? O biraz yıpranmışlıktan mı bir ülkede?
Yok, henüz, henüz gitmedi. Henüz gitmedi de.
Gitmesin inşallah. Hiçbirimizinkinin gitmesin inşallah. <laughs> Değil mi? Yani öğrenci bir bu arada şöyle bir şey söyledi. Güzel bir yorum yaptı. Furkan sen gerçekten iyice tam gerçekten K P S S öğrencisi oluyorsun. Dedim ki kırk şey çocuklar bir daha seçilemiyormuş. Neden? Öğrenci dedi ki hocam dedi ya zaten kırk beşte geliyorlar minimum on iki. Yani ya ölsün gitsin ya da artık devlete doysun gitsin sıra bize gelsin falan dedi. Şimdi evet bu çok insani bir yaklaşım diyelim ama ölüp gitmesinler. Şimdi elli yedi dediğim gibi hani analarımızın babalarımızın yaşı belli zaten. O yüzden yaşlılıktan da ziyade şöyle de bir şey var aslında. Şimdi zaten minimum kırk beşten sonra alıyorum gerçekten. Yani ikincisi zaten bu adamlar altmış beş yaşında emekli oluyordu, hatırlıyor musunuz? altmış beşte emekli olduğu için zaten ikinci turu da attıramayacaksın yani. Yani öyle bir sıkıntı var. Bir de gençler bir yere bir kere üye seçildin bir daha seçilemiyorsan ona rotasyon denir. Yani aynı kişiler kalmasın demek aslında. Bu yargı bağımsız ve tarafsız olmalıydı ve buna hiçbir şekilde gölge düşmemeliydi. Hep altını çizmedim mi ben bunu söyle bir önceki videoda? Çünkü anayasada çiziyor, çünkü var olan hukukun felsefesi de çiziyor. E o zaman böyle bir durumda Anayasa Mahkemesi'ne üye olarak seçil ki eskiden böyleydi bu arada. Anayasa Mahkemesi'ne üye seçiliyordunuz ölene kadar. Yani emeklilik yaşınız gelene kadar üyeydiniz. Yani düşünsene ne hükümetler devriliyor, ne cumhurbaşkanları, ne siyasi krizler ama sen hala Anayasa Mahkemesi'nde çalışmaya devam ediyorsun. Diyor ki şimdi bağımsız ve tarafsız olan bir yargının içerisinde yani güç zehirlenmesi diye tabiri artık herkes kullanıyor ya. Hangi meslekte ya da hangi konumda olursanız olun o zehirlenmeyi büyük ihtimalle sen yaşamasan biri yaşayacak yani. Çünkü on beş kişisiniz. O yüzden diyor ki kardeş rotasyon olsun. Rotasyon iyidir. Yani hem orayı dinç tutar hem de birazcık yani gelenin adamı gidenin düşmanı olmazsın falan yani. Hani böyle bir durumda var ya yani. Çünkü sen oradasın. Ülkede her şey değişiyor ama sen Anayasa Mahkemesi'nde diyor ki olmasın böyle bir şey. Güzel de bir şey naçizane. Tabii biraz da pratik yapıp da iyice göreceğiz bunu. O yüzden üyeler on iki yıllığına seçiliyor ve tekrar seçilemiyor. Sebebi aslında dediğim gibi rotasyon düşün. İsterseniz deyin ki yaşlandılar öyle. Siz bilebilirsiniz. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin kendi içerisinde üyeler arasından gençler bir başkan, iki de başkan vekili seçiliyor.
Yani şu on beş üyenin aslında biri başkan, ikisi de başkan vekili olacak. Bunlar ise gençler dört yıllığına seçiliyor ve tekrar, hatta tekrar tekrar seçilebilir. Şimdi burayı bir dinlemenizi isteyeceğim tekrardan. Şimdi biz on beş kişiyiz Anayasa Mahkemesi'nde. on beş kişinin on ikisini Cumhurbaşkanı seçti, üçünü meclis seçti. En az kırk beş yaşında geldik, dikkat ediyorsunuz buna. Biz seçildiğimiz andan itibaren biliyoruz ki bir aksilik bir şey olmazsa bizim görev süremiz on iki yıl. Bir daha da gelemeyeceğimizi biliyoruz. Yani güzel kullanın lütfen, bir daha gelmeyeceksiniz. Hani siz giderseniz adınız güzel kalsın en azından orada. Ee, sonra biz bu on beş kişi oturduk. Aramızdan bir kişiyi başkan seçtik. İki kişiyi de başkan vekili seçtik. Yine genel kural bak, çok istisnai haller dışında başkan içeriden çıkıyor. O zaman Anayasa Mahkemesi'nin başkanı kimdir diye sorarlarsa ilk önce aklıma şey, Anayasa Mahkemesi'nin bir üyesidir. İsim söylemeyeceğim şu an çünkü biliyorsunuz çok değişiyor. Ya sınava kadar bir şey olur. Şimdi benim söylediğimde yanlış kalsın istemiyorum. Çünkü her gün bir değişiklik oluyor. Yani hiçbir şey olmazsa ölüm var, istifa var, kalım var. Anayasa Mahkemesi'nin başkanı dediğiniz kişi gençler şu on beş üyeden, yani şunlardan biri. Bir de bunun yanında iki de başkan vekili var. İşte başkan ve başkan vekillerini üyeler seçiyor kendi arasından tabii ki. Yani biz on beş kişi toplanıyoruz. Biri başkan seçtik, iki kişi de başkan vekili seçtik. Kaç yılına görev yapıyormuş bunlar? dört yıl. Ama diyor ki buna tekrar seçilebilir. Şimdi bunun mantığını da bir algıla. on iki yıllığına seçildik ya on beş kişi biz hepimiz. Görev yaptım, yani ben başkan seçildim diyelim ya da başkan vekili seçildim. dört yıl görev yaptım, sürem doldu, oturdum. E geriye sekiz yıl kaldı. Yani on iki yıllığına seçildiysem bir daha başkan seçilebilirim, bir daha başkan seçilebilirim. O yüzden başkan ve başkan vekilleri tekrar seçilebilirden kastı ya da tekrar tekrar seçilebilirden kastı budur, haberiniz olsun. Son olarak da gençler burada Anayasa Mahkemesi'nin üyeliğinin sona ermesiyle alakalı iki tane şey var. Birazcık ayrıntı. Daha alanı anlatırım mesela ben bunu ama oldu ki sorarlarsa hani yine şıklarda görürsünüz bir şey olur. İki tane ihtimal var. Eğer diyor mesleğini yerine getirmeye de engel olacak bir konudan ötürü hüküm giyerse Anayasa Mahkemesi'nin o on beş üyesinden biri. O zaman üyeliği kendiliğinden sona erer. E, hüküm giymişsin zaten. Öyle değil mi? Ne yapacağım yani? Adam tecavüz etmiş birine, hırsızlık yapmış, adam öldürmüş, ihaleye fesat karıştırmış, mahkemede sonuçlanmış, artık bitmiş. Kesin hükümse artık temyizler falan da bitti demek. Bitmiş her şey ve kesin hüküm giymiş. E o zaman adamın Anayasa Mahkemesi üyeliğini kendiliğinden mahkeme kararının üstüne ne söyleyeceksin zaten? Bitti demektir. Eğer mesleğini yerine getirmeye engel bir sağlık problemin varsa diyor. Böyle bir durumda ise gençler üye tam sayısının salt çoğunluğuyla. Şimdi Hüküm giyerseniz kendiliğinden sona ermesi çok muhtemel. Değil mi? O zaten çok belli. Sağlıkla ilgili durumda da harfleri kodla olmalı. Çok aklında kalmıyorsa. Yine söylüyorum, bence genel kültür dersi için birazcık ayrıntı. Ama ne olur ne olmaz ÖSYM'ni biliyorsunuz, sağı solu belli olmaz. Hiç riske edemiyorum. Harfler gelsin aklınıza. Anayasa Mahkemesi'nin üyeliğinde kesin hüküm giyerse kendiliğinden sona erer. Sağlık gördü. Cümleyi zaten oynama yapmaz, rahat olun. O kadar kelime oyunu bizim yayınlarda yaptığımız kadar yok ÖSYM'de. Yani mesleğini yerine getirmeye engel olacak bir sağlık problemi var ya da sağlıkla alakalı bir şey görürsen sağlıktan baş harflerden yani şeyden bağla. O zaman bu üye tam sayısının salt çoğunluğuyla sona erer diyorsunuz. Böyle kafanızda birazcık bir şeyler belirlenmiş olsun. Korkmayın. Yani en son bittikten sonra bir daha tekrar yapıp toparlarız zaten, merak etmeyin. Şimdi e, Anayasa Mahkemesi'ni görelim. Ben bir tahtayı siliyorum. Gene Anayasa Mahkemesi'nin görevleriyle bu videoyu sonlandırmış oluyoruz. Evet gençler, tahtayı sildim. Bir de doldurdum. Geri geldim. Şimdi bu, bu videoda e, son başlık olsun Anayasa Mahkemesi'nin görevleri. Tekrar da yapıp kapatırım, yine söylüyorum. Çünkü adım adım gideceğiz. Sindire sindire gitsin. Yeter ki dediğim gibi ön yargınızı yıkın. Şu üniteyi kolaylıkla halletmiş olalım. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin görevlerini tahtaya yazdım ama ben kritik yaparak gitmek istiyorum. Bir de Anayasa Mahkemesi'nin görevlerini konuştuğumuzda gençler aslında birazcık da böyle eski ünitelerden falan bazı yerleri tekrar da ediyorsunuz aslında, tamam mı? O yüzden dikkat ediyorsunuz. Birincisi, Anayasa Mahkemesi'nin ilk görevi yine bir sıralama değil. Ben böyle alıştığım için yazdım, rahat olun. Siyasi partilerin kapatılması davalarına bakmak. Siyasi partilerin kapatılması davalarına Anayasa Mahkemesi bakar, kabul. Ama davayı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açardı. Davaya kim bakar derse Anayasa Mahkemesi, davayı aşağıdakilerden hangisi açar derse Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı diyorduk. Ben bunu size temel haklarda söylemiştim, hatırlayın. Sonra siyasi partilerin mali denetimini yapmak en karıştırdığınız yerlerden bir tanesiydi. Siyasi partilerin mali denetimini aşağıdakilerden hangisi yapar derse Anayasa Mahkemesi, hangisi aracılığıyla derse Sayıştay diyeceksiniz. Demiştik ki burada aslında anayasa, yani siyasi parti mali denetimini yapmak Anayasa Mahkemesi'nin görevi. Sayıştay bu konuda onun yancısı gibi düşünüyor. Yani o angaryacı olarak kullanıyor. O yüzden aracılık tabirini kullanmadan cevap Sayıştay olamazdı. Anayasa Mahkemesi'nde yetki ama aracı olarak ya da yardımcı olarak kimi kullanıyor? Sayıştay'ı. Dokunulmazlığın kaldırılması ile ilgili itirazlara bakmak. Dokunulmazlığınız kaldırılabiliyordu, dikkat ediyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla kaldırılıyordu ve basit çoğunlukla kaldırılıyordu hatırlıyorsanız. Basit çoğunlukta şey mesela toplantıya katılanların salt çoğunluğu mesela.
Mesela atıyorum o gün meclise dört yüz kişi gelmiş. iki yüz bir kişiyle dokunulmazlık kaldırılabilir. Yani basit çoğunluk ve nitelikli çoğunluğu hatırlıyorsanız üç yüz ve altı yüz arasındaki rakamlara biz nitelikli çoğunluk diyecektik ya. Yani bir üç yüz altmış istemiyor, bir üye tam sayısının salt çoğunluğu demiyor, bir dört yüz istemiyor. Toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla, yani iki yüze yüz elli bir vardı hatırlıyor musunuz? Toplantı yetere karar yeter sayısı diye. Yani iki yüz kişi gelse en az yüz elli bir kişi de tamam dese o kişinin dokunulmazlığı yine kaldırılabilir. Haberiniz olsun. Milletvekilliğinin düşürülmesiyle ilgili itirazlara bakmak. Milletvekilliğinin düşürülmesinde hatırla yine. Dedim ki bayağı tekrar yapıyoruz ha burada. Milletvekilliğinin düşürülmesini üçe bölmüştüm. Meclis kararıyla düşmesi, kendiliğinden doğrudan sona ermesi ve mahkeme kararıyla sona ermesi diye. Şimdi biz burada sadece milletvekilliğinin meclis kararıyla veya oylamayla düştüğü durumlar Anayasa Mahkemesi'ne itiraz edebilirdik. Üç tane durum vardı zaten burada. Bir, istifa milletvekilliğinden. İki, bir ay içerisinde izinsiz özürsüz beş birleşime katılamamak ya da katılmamak pardon ve milletvekiliğiyle bağdaşmayan işlerde uğraşmak. Şimdi bu üç durumla alakalı herhangi bir sebepten ötürü milletvekilliğiniz düşürülmüşse yedi gün içerisinde itiraz ediyordunuz. on beş gün içerisinde de Anayasa Mahkemesi karara bağlıyordu, hatırlıyor musunuz? Bunu şu ikisi için uygulayacaksınız gençler. Yani dokunulmazlığınız kaldırıldığında da, eğer dokunulmazlığınız kaldırıldıysa bu durumda da Anayasa Mahkemesi'ne yedi gün içerisinde itiraz ediyorsunuz. Anayasa Mahkemesi bu itirazı on beş günde karara bağlıyor. Haberiniz olsun, tamam mıdır? Yani e, milletvekilliğinin düşürülmesiyle ilgili itirazlara yediye on beş, yediye on beş dedim ya, dokunulmazlıkla ilgili aynı soruyu soruyor aslında, hiç fark etmez. Aynı durum bunun için de yine geçerlidir. Bireysel başvurulara bakmak, bireysel başvuruda yine temel haklardan hatırlayın, bireysel şikayet demiştim, hatırlıyor musunuz? İç hukuk tükendi. İç hukuk tükendikten sonra artık gidebilecek hiçbir yeriniz kalmadı. Dış hukuka çıkmadan, mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeden önce Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorsunuz. Bireysel şikayet veya başvuru adı altında Anayasa Mahkemesi'nin bölümleri bir bakıyor ona. Ondan sonra Anayasa Mahkemesi'nin bölümlerinden sonra bir karar veriliyor. Eğer o bölümlerin de verdiği karardan hala tatmin değilsek ancak öyle biz artık dış hukuka ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebiliyorduk. İşte o bireysel başvuruyu da Anayasa Mahkemesi'ne yaptığımız için o da Anayasa Mahkemesi'nin görevlerinden biri. Çok ilginç gelecek. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını seçmek. E, çünkü genel olarak dedik ki başkanlar hep genelde kendi içinden çıkıyordu. Uyuşmazlık Mahkemesi zaten değişik de bir mahkeme. Uyuşmazlık Mahkemesi'ni anlattığımda göreceksiniz ama aklınızda bir kalsın. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını Anayasa Mahkemesi seçiyor. Nasıl seçiyor, ne oluyordu? Uyuşmazlık Mahkemesi'ni anlattığımda anlatacağım. Rahat olun. Yüce Divan sıfatıyla yargılama yapmak. Yüce Divan neresi dediklerinde Anayasa Mahkemesi diyeceksiniz. Açıklayacağım bunları sonra zaten. Yüce Divan Anayasa Mahkemesi. O zaman Yüce Divan sıfatıyla yargılama yapmak, anayasada belirtilen kişileri Yüce Divan sıfatıyla yargılamak da yine Anayasa Mahkemesi'nin görevi. Son olarak da soyut, somut norm denetimi yapmak veya iptal davalarına, itiraz davalarına bakmak diye. İşte bunlardan size En uzak gelen son yazdığımdır. Soyut norm ve somut norm ne demek olduğu zaten merak etmeyin. O ilerleyen videolarda olacak. Bir de Yüce Divan ne? Nasıl yargılama yapıyor ve Yüce, Yüce Divan'da kimler yargılanıyor? Zaten bu görevlerin içerisinde şu maviyle yazdıklarımı daha önceki ünitelerde gördüğümüz için aslında dolaylı olarak tekrar yaptım burada. Yüce Divan'da yargılananlar ve soyut somut normun ne olduğu ise bir sonraki e, videoda kaldığı yerden devam edecek. Merak etmeyin. Şimdi son bir toparlıyorum ve kapatıyorum bu videoyu. Anayasa Mahkemesi yüksek mahkemelerden biri ve ilk kez altmış bir ile kurulmuştu. on beş üyesi var ve bu on beş on ikiye üç böl. on iki Cumhurbaşkanı, üçü meclis seçiyor. Bu üyelerin seçilebilmesi için en az kırk beş yaşını doldurmuş olması lazım. O yirmi yirmi beş ile toplamda kırk beşi bulduğumuzu unutmuyorsunuz. Sonra milletvekillerinin on sekiz, Cumhurbaşkanının kırk ama Anayasa Mahkemesi'nin kırk beş olduğunu unutmuyorsunuz. Ve emeklilik yaşlarının altmış beş olduğu da aklınızın kenarında kalıyor. Anayasa Mahkemesi üyeleri on iki yıllığına seçiliyor. Tekrar seçilemezler. Ama üyeler, pardon başkan ve başkan vekili ise dört yıllığına seçiliyor. O yüzden tekrar tekrar seçilebiliyorlar. Eğer hüküm giyerse Anayasa Mahkemesi üyelikleri kendiliğinden sonra doğrudan sona ererken sağlık durumu varsa sağlıktan çağrışım yaptım o zaman salt çoğunlukla sona erer diyorsunuz diyorum ve son olarak gördüğünüz üzere Anayasa Mahkemesi'nin görevleri diyorum ve videoyu bitiriyorum. Ufak bir tekrarı da yaptık. Yani zaten anlatırken de yapmıştım. E, korkmayın, sadece sindire sindire gitsin. Sonrasında dediğim gibi en otomatiğe bağlayan ünite bu olacak. Haberiniz olsun diyorum. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.